Merhaba, ben Burçak. Atomy Türkiye'ye hoş geldiniz. Burası İstanbul Ataşehir'de bulunan genel merkez binamız. Dört kattan oluşan binamızı gelin hep beraber tanıyalım. Burası giriş katımız. Ekibinizle yapacağınız eğitimlere ve toplantılara geldiğinizde sizi burada karşılıyor olacağız. Ekibinizi beklerken dinlenme alanlarında oturabilir, showroom kısmından ürünlerimize göz atabilirsiniz. Showroom kısmının hemen yanında ise pick-up noktamız bulunuyor. Şimdi size birinci katta bulunan toplantı salonu ve seminer salonunu göstermek istiyorum. Birinci kata geldiğimizde hemen karşımızda bizi seminer salonu karşılamakta. iki yüz kişilik bu salonda liderlerinizin eğitimlerine katılabilir, kendi ekibinize eğitimler verebilirsiniz. Salonda sunum yapmanız için gerekli ses sistemi, projektör ve sunum tahtaları bulunmakta. Bu oda ise toplantı salonumuz. Burada kazanç planını, şirketi ve Atomy ürünlerini anlatarak ekibinize toplantılar düzenleyebilirsiniz. Seminer salonu ve toplantı salonumuzu kullanmak için müşteri hizmetlerimizi arayarak rezervasyon yaptırmanız yeterli olacaktır. Bu katta ihtiyaçlarınız için kullanabileceğiniz mutfak ve tuvaletler bulunmaktadır. İkinci kat ise Atomy Türkiye Ofisi çalışanlarının bulunduğu bölüm. Bu bölümümüz yalnızca ofis çalışanlarının kullanımına açıktır. Üçüncü katta teras ve lounge bulunmakta. Bizi ziyaret ettiğiniz zaman kullanabilirsiniz. Şu an pandemi dolayısıyla geçici süreliğine üçüncü kat kullanıma kapatılmıştır. Tamamen siz üyelerimiz ve çalışanlarımızın rahatlığını düşünerek tasarlanmış olan binamızda sizleri aramızda görmek için sabırsızlanıyoruz.